Günümüzdeki koşullara bakıldığında turizm sektörünün ülkemizin cari açığını kapatacak, büyük gelir elde edilebilecek bir sektör olduğunu söylemek hiç yanlış olmaz. Sektörde farklı alanlar, iş imkanları, farklı uygulamalar görmek ve yaşamak mümkün. Bizim eğitimimiz bu açıdan turizm sektörüne geleceğin yöneticilerini kazandırmak üzere kurgulanmış bir eğitim ve öğretim programımız var. Bu program dahilinde hem teorik çok sağlam bir altyapı sağlıyoruz öğrencilerimize. Matematik, istatistik, finans, muhasebe gibi ortak konuları almakla kalmayıp ondan sonra uzmanlık alanlarına yönelik olarak çok farklı seçenekler sunuyoruz. Akademik kadromuz sektörde yıllarca hizmet vermiş otelcilik, restoran işletmeciliği, seyahat acentacılığı ve ayrıca havayolu işletmeciliği alanında sektör tecrübesi olan çok kaliteli bir akademik kadromuz mevcut. Bölümümüz %100 İngilizce eğitim yapmakta. Eğitim kadromuzda yurt dışı menşeli hocalarımız da mevcut olduğu için sadece bu sektörde değil ki bu sektör için belki en önemli nokta en az bir yabancı dile İngilizceyi yani ana dili gibi konuşmak. İngilizcenin yanı sıra ikinci bir yabancı dili en az 2 yıl okuma mecburiyeti var. Girişimcilik bir seçenek haline geliyor. Girişimcilik eğitimini de veriyoruz yanı sıra öğrencilerimize. Kendi şirketini kurmak, kendi işletmesini kurmak da gençlerin geleceği için çok güzel bir fırsat teşkil ediyor. Türkiye'nin önde gelen en büyük turizm kuruluşları ve işletmelerinde istihdam edilmeleri için en az 2 adet staj programına dahil oluyor öğrencilerimiz. Aynı zamanda yurt dışındaki üst düzeydeki şirketlerde de yapma fırsatına sahip. Bunu Erasmus staj kısmı olarak da yapabiliyorlar ve bu devam da ediyor. Ayrıca Work and Travel diye bir sisteme dahil olarak özellikle Amerika'da staj yapmış olan, daha sonra da staj dışında tekrar geri dönüp çalışmış olduğu otel veya 5 yıldızlı resortta tekrar istihdam edilen öğrencilerin de var. Dünya çapında %10 büyüyen bir sektörden bahsediyoruz. Böyle bir sektörün gençlere istedikleri alanda iş imkanı sunacaklarını söylemek yanlış olmayacaktır.